Bazı olaylar neden tekrar tekrar yaşanıyor sanıyorsun? İşte bu sorunun cevabı astrolojide gizli. Ay düğümleri, geçmiş kalıpların göstergesi. Hayatında sürekli aynı türden ilişkiler ya da hatalar yaşıyorsan bu ay düğümlerinin etkisi olabilir. Sanki daha önce defalarca geçmişte yapmışsın gibi hissediyorsun, değil mi? Satürn ise sınavların gezegeni. Sık sık karşılaştığın zorluklar ve engeller seni test edebilir. Ta ki dersini öğrenene kadar, diyor. Düşünsene, mesela hep aynı iş yerindeki sorunları mı yaşıyorsun? Belki Satürn'ün etkisiyle o ders hala seni bekliyor. Peki ya retro gezegenler? İşte burası ilginç. Retro gezegenler geçmişle bağlantılı döngüleri açığa çıkarır, kapanmamış meseleleri yeniden karşına getirir. Kendini bir durum içinde sıkışmış mı hissediyorsun? Belki de bir çözüm bulmadığın ya da kapatmadığın bir şey var mı? Son olarak 12. Ev. Bu bölge farklı.